Merhaba çocuklar. Bu videoda hem çiftlik hayvanlarını tanıyacağız hem de onların gerçek seslerini duyacağız. Daha sonra da sizinle eğlenceli bir oyun oynayacağız. Burada bir civciv var. Civcivler cik cik diye seslenir. Bu bir koyun. Koyunlar me diye ses çıkarır. Bu köpek. Köpekler hav hav diye havlar. Bu bir ördek. Ördekler vak vak diye seslenir. Bu bir kedi. Kediler miyav miyav der. Burada bir tavşan var. Tavşanlar ses çıkarmazlar ama kırt kırt meyve yerler. Bu bir inek. İnekler mö der. İşte bir tavuk. Tavuklar gıt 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 diye ses çıkarır. Bu bir kaz. Kazlar vak vak diye seslenir. Burada bir keçi var. Keçiler me diye ses çıkarır. Gördüğünüz horoz ürü ü diye öter. Bu da bir hindi. Hindiler glu glu diye ses çıkarır. Şimdi bir eşek var. Eşekler ay ay diye anırır. İşte bu bir at. Atlar kişner. Son olarak bu bir güvercin. Güvercinler gugu diye öter.